Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Android Studio dersimizin ilk bölümündeyiz. Bu ilk bölümde Android Studio'ya giriş yapmayacağız. Bundan önce e, J D K ve Android Studio'yu indirmemiz gerekiyor ve ardından da S D K kurulumunu yapmamız gerekiyor. E, bunun için tarayıcıyı açın. Tarayıcıyı açtıktan sonra yukarı e, J D K Download yazın. Ardından açılan ilk sayfaya girin. Şu siteye yani. Bu siteye girdikten sonra zaten şurada hemen J D K Download yazıyor. Buradaki yazıya girebilirsiniz ama bundan önce ilk başta bilgisayarınızın e, işletim sistemine e, kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun bir bit olayı var. altmış dört bit mi, otuz iki bit mi? Buna bakmanız gerekiyor. Şöyle benim yaptığım gibi tekrardan göstereyim. Şuradan dosya gezginine girin. Girdikten sonra şurada bilgisayarınızın özelliklerine tıklayın. Tıkladıktan sonra şurada sistem türünü altmış dört bit veya otuz iki bit olaraktan yazar. Yalnız şurada şuna dikkat edin. Ee, sizin için önemli olan şu işletim sisteminize bakın. altmış dört bit ise altmış dört bit, otuz iki bit ise otuz iki bitliğini indireceğiz. Onu da nasıl olduğunu size göstereyim. Dediğim gibi şu kısma dikkat edin, altmış dört bit işletim sistemine. Kapatıyorum bunu. Bunu da kapatıyorum. Şimdi altmış dört bit ise eğer bilgisayarınız, ilk açılan sayfada şuradaki J D K Download'ı tıklayabilirsiniz ve buradan e, indirmeyi yapabilirsiniz. Ama yok bilgisayarınız otuz iki bit ise şöyle yavaş yavaş aşağı iniyorum. Bakın şuradaki şuradakinden J D K Download'ı seçeceksiniz. Hatta şunu yeni sekmede açayım. Bakın yeni sekmede açtıktan sonra şurada Windows x seksen altı bulunuyor. Bunu indirip bilgisayarınıza kurabilirsiniz. Ya da dediğim gibi altmış dört bit eğer kullanıyorsanız şurada J D K Download'a tıklıyorum. Benim altmış dört bit zaten. Oradan geliyorum. Şurada bakın installer var. Direktmen e, kurulum yapmanızı sağlıyor. Bir de zip olarak indiriyor. Bu ikisinden birisini kullanabilirsiniz. Ben direkt installer olarak indireceğim. E, tıkladıktan sonra bir anlaşma var. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Bunu kabul edin. Ondan sonra download deyin. Burada nereye kaydedeceğinizi de soruyor. İndirenlere kaydediyorum ben. E, kurulumu başlatacağım. Evet diyorum buna. Aşağı indirdim. Ya, kurulumu aslında oldukça basit. Çok zor bir şey yok ama yine de ben göstermek istiyorum size. Next diyorum. Burada nereye kurulacağını seçebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Bunu değiştirmeyin bence. Olduğu gibi kurun gitsin çünkü e, sonrasında başka bir programlarda da bunu kullanmanız gerekebilir. E, örnek vermek gerekirse Unity gibi. Next diyelim tekrardan. Şimdi bu otomatikman e, gerekli dosyaları kurulacak. Bekleyelim böyle bir. Close diyorum.
Şimdi şuraya gelelim. Şimdi sırada Android Studio indirelim. Android Studio diyorum direkt ben. Aratıyorum. Şurada en başta çıkıyor. Şurayı da girebilirsiniz. Şu altındakine de fark etmez. Şuraya girin. Bakın site açıldı. Şimdi e, bunda J D K'deki gibi e, bit olayına bakmanıza gerek yok. Genellikle bu otomatik olarak kendisine bilgisayarınıza göre ayarlıyor. Yani uzun bir süredir bu böyle. Ama merak ediyorsanız şuradan options'lardan bakıp bulabilirsiniz. Şuradan Download Android Studio'ya tıklıyorum. Şuradan da ilgili lisansı kabul edip Android Studio'da şu an indi. Şimdi Android Studio'nun kurulumuna başlayalım. Açıyorum Android Studio. Evet deyin. Tamam, şimdi buna next diyorum. Bakın burada Android e, emülatörün kurulup kurulmamasını seçmenizi istiyor. Bunu seçin eğer seçili değilse. Next deyin. Burada bunun nereye kurulması gerektiğini size soruyor. Bunu değiştirebilirsiniz. Ben bu şekilde bırakacağım. Next diyorum. Ondan sonra şunu seçerseniz masa üstüne kısa yol falan gelmez. Install diyorum. Yüklemeye başlatıyorum. Bakın Android Studio'nun yüklenmesi tamamlandı. Ee, tarayıcıyla da işim bitti zaten. Tarayıcıyı da kapatıyorum. Buna da next diyorum. Ardından şurayı seçili seçili hale getirin. Android Studio'yu başlatması için şu an otomatik olarak başlatacak. Finish diyorum. Bekleyelim, başlansın bir. Bakın şimdi burası e, S D K'nin kurulumu için gerekiyor. Eğer siz buraya yukarıdakini seçerseniz kendiniz nerede nereye kurulması gerektiğini seçebilirsiniz. S D K şuraya kurulsun, buraya kurulsun gibisinden diye. Ee, ama eğer burayı seçerseniz default olarak verilen ayarlarla devam eder. Ben bu şekilde kullanıyorum genelde. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Birkaç son son birkaç ayar kaldı. Onları yapmamız lazım. Ondan sonra geriye sadece S D K kurulumu kalacak. Buna next diyorum. Ardından bunu standart olaraktan e, ayarlarını seçebilirsiniz veya direkt custom olarak, yani kendinize göre dizayn edebilirsiniz. Bu size kalmış. Ben genellikle standart olarak direkt bırakıyorum. E, next diyorum.
Daha sonrasında burada direktmen tema olarak seçebilirsiniz. Bir karanlık tema var. Bir de e, aydınlık bir tema var. Hangisini kullanmak isterseniz onu seçin siz. Ben Light'ı seçeceğim. Next diyorum. Ondan sonra şu anda bunları indirmesi gerekiyor. S D K ile ilgili birkaç ayar var. Ee, bunları kurması gerekiyor şu an. Finish diyorum. Eğer bunları kurmazsanız yine kurabiliyorsunuz ama zaten bu program size otomatik olarak bunları kurduruyor. Finish diyorum. Şimdi bunların kurulmasını bekleyelim bir. Ee, böyle bir şey çıkarsa karşınıza buna da evet deyin. Yani görünüyor mu bilmiyorum ama e, yüklenme sırasında karşınıza bir şey sorabilir. Ona evet deyin geçin. Bu sanallaştırma ile ilgili kurulum yapıyor. Büyük ihtimalle az önceki sorduğu şey de e, onunla ilgiliydi. Sanallaştırma e, ayarları var. Birazdan onları da size açıklayacağım. Bitti bu. Tamam. Tamam, güzel. Kurulum da başarıyla tamamlanmış. En sonunda bütün dosyaları da yüklemiş. Finish diyorum. Tamam. Şimdi karşıma ilk başta böyle bir ekran çıkıyor. Şimdi e, bu ekran karşımıza ilk proje oluşturduğumuz zaman çıkar genellikle. Bunun haricinde bir de diyelim ki projeyi oluşturduk, e, kullandık. Kullandıktan sonra kapattıktan kullandıktan sonra kapatırsak tekrar açtığımızda kaldığımız yerden devam ederek açılıyor. Bu ekran gelmiyor. Ama eğer açıldığı sırada e, proje ayarları yüklenirken iptal edersek tekrardan bu ekrana dönebiliyoruz. E, şu an görünmüyor ama proje oluşturmaya başladıktan sonra şöyle şurada kenarda projelerimizin de dosyalarını gösteriyor olacak. E, şimdilik burada duralım. Bir sonraki dersimizde ilk projemizi oluşturalım ve emülatörümüzü oluşturalım. Bir de e, yapılacak S D K ayarlarımız var mı bir ona bakalım.